Merhaba, ben Saniye Kaplan. İstanbul'dan katılıyorum. Buraya gelmeden önce çok şüphelerim vardı, endişelerim vardı ama hepsi geçti. Okuma yapabildiğime inanamadım. Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
Benim adım Bilge Nurten Demirci. Ankara'dan geliyorum. Şebnem Hoca ile annem sayesinde tanıştım. Benim annem de Level 3 öğrencisiydi. İlk başta yapamayacağım zannettim. Ondan sonra gerçekten bu konuda herkesin yapabildiğini anladım. Ve gerçekten hani yapamayacağımı zannetmiştim ve şu an çok hissediyorum.
Devam etmeyi düşünüyor musun Bilge?
Tabii ki devam etmeyi düşünüyorum sonuna kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben Nuray Güner, İzmir'den geldim. Şebnem Hoca'yı YouTube'dan birkaç program, yani birkaç değil, bayağı bir programını dinledikten sonra ayrıca seans aldım programlardan sonra. Dörtlü seans da aldıktan sonra ciddi anlamda bu eğitime gelmeye karar verdim. Yani bilinçaltı, bundan önce de bir yıl eğitimim vardı fakat bu daha bir ileri teknik gibi geldi bana ve geldiğimde de gerçekten böyle oldu. Ve Şebnem Hanım da ciddi anlamda öğretmek için ve bizi o alana çekmek için aşırı efor sarf ettiğini ve başarılı olduğunu gördüm. Ve bundan sonrakileri de devam etmeyi düşünüyorum. Hatta kızımı da zaten seans aldırmıştım. Kızımın toplantısı nedeniyle gelemedi eğitime, o da gelecekti. Onu da getirecektim. Yani bundan sonra devam çünkü. Nasıl anlıyorum?
Bilinçaltı okuma eğitimi nasıldı?
Tabii çok inanılmaz güzeldi ve bu yüzden ikinci ve üçüncü zaten daha tecrübeli ve hani ustalaşmak tabii onlar gibi değil ama başarılı ve tecrübeli olmak için zaten istiyorum ve geleceğim.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, başladın mı?
Başladım, buyurun Rukiye Hanım.
Merhabalar, ben bu kampa Şebnem Tacikoğlu hocamın kampına niye geldim? Çünkü kendimi anlamaya istiyordum. Bana engeller, suçluluk duyguları, bu bütün yani hak etmemeyi nereden geliyorlardı biliyordum ki benim değildiler. Böyle akılca yapıyordum düşünce ama teknik olarak bilmiyordum nasıl oluyordu. Buraya geldim. Şebnem Hoca ve onun ekibi beni öğrettiler nasıl o tekniği alayım diye. Aldım o tekniği ve size belki çok tuhaf gelir de anında ben o değişmeyi yaptım. O tekniği aldıktan sonra. Ha başka ne söyleyebilirim? İsteyenler, çözümleri bulamayanlar, kendilerini bir karma karışık yolda isteyenler, size tercih ediyorum. Gelin burada. Bu benim birinci level'ımdır. Kendimi hissediyorum. Belki siz de çok iyi hissedersiniz umarım.
Daha evvel bilinçaltı okuması yapmış mıydınız Rukiye Hanım?
Evet, yapıyordum. 9 yaşından beri böyle bir tane yeteneğim vardı da.
Dün de yaptınız mı?
Evet. Onu da yaptım. Ama buranın neyi değişik yani, neyi kendine dönüyorsun. İnsanlara doğru değil.
Ben Nadire Can, İzmir'den geliyorum. Buraya gelmeden önce birçok araştırma yaptım, videolar seyrettim. Bir rehberim olması gerektiğini düşündüm. Rehberim olarak da Şebnem Hanım'ı seçtim. Birçok sorularım, endişelerim vardı. Ama buraya geldiğimde hepsi yok oldu. Bilinçaltı okuması dendiğinde hep hayranlıkla bakardım. Özel bir yetenek olduğunu düşünürdüm. Ama değilmiş. Kesinlikle herkese var olduğunu, herkesin bu yeteneğe sahip olduğunu ve Şebnem Hanım sayesinde de ortaya çıkardık. Çok mutluyum. İnşallah bu birinci level, ikinci level'a da geleceğim. İnşallah daha daha çok mucizeler yaşayacağımı düşünüyorum. Çok mutluyum.
Bilinçaltı okuması daha evvel yaptınız bir şey miydi?
Kesinlikle yapmadım. İnanmazdım da ama mümkünmüş. Burası mucizeler dünyası gibi bir yer.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben Fatma İlknur Erdeniz, Mersin'den geliyorum. Buraya geliş amacım kendimi görmek, bilmek, kendimi tanımak. Şebnem Hoca'yı programlardan takip ediyorum. Kitaplarını okudum. Çok beğendim. Bu yola ben de girmek istedim ve Level 2'ye de yazıldım.
Dün bilinçaltı okuma yaptınız mı?
Evet, dün bilinçaltı okumasını da gerçekleştirdik.
Daha evvel yapmış mıydınız böyle bir şey?
Daha önce böyle bir şey yapmamıştım ama çok güzel bir şey, değişik bir şey. Herkesin çıkıp çıkıp gelmesini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Ebru Kürklü Akar, İngiltere'den geldim. YouTube'da Şebnem Hanım'ın videolarını seyrederken aklımdaki soruların Şebnem Hanım tarafından cevap verileceğini düşündüm ve bu eğitime katılmak istedim. Ben de bu tekniği öğrenip kendime ve etrafıma faydalı olmak istedim. Ve buraya geldiğimizde teori kadar pratik ders de gördük ve bilinçaltı okuyabildim. Bunu yapabileceğimi bilmiyordum buraya gelene kadar. Bilinçaltı okuması yaptık ve bir sürü değişik teknik öğrendik. Ve kendimde keşfettiğim değişik değişik şeyler oldu. Ve level 2'ye ve level 3'e de katılmayı düşünüyorum. Herkese tavsiye ederim.
Dün bilinçaltı okuması yaptınız mı?
Evet, yaptık ve ben ilk defa birinin bilinçaltını okuyabildim. Hiç bilmiyordum daha önce.
Nasıl bir duyguydu?
Değişik, enteresan bir duygu, gizemli bir duygu. Ama herkes yapabilir, korkmayın. Herkesin yapabileceğini gösterdi Şebnem Hoca.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Zeynep Topaç. İstanbul'dan katılıyorum. Çok uzun zamandan beri Şebnem Hoca ile tanışmak, şifalanmak istiyordum. Kendim içinde bir arayış içerisindeydim. Dolayısıyla buraya katıldım. Çok mutluyum. Dün de gerçekten hepimizin de mucizeyi yaşadığı bir bilinçaltı okuma yaptık. Çok şaşkın ve mutluyuz. Diğer arkadaşlarım da bahsettiği gibi gerçekten hepimizde bu yetenek var. Şebnem Hocamızın da bahsettiği gibi. Ama bunları öğrenebilmemiz için bir hocaya bir ihtiyacımız var. Ve Şebnem Hoca çok doğru bir insan. Bunu bir kere daha kalpten inandım ve herkesin katılmasını tavsiye ederim. İnşallah hep birlikte devam edeceğiz. Level 2 ve Level 3 gidebildiğimiz yere kadar eğitimimizi tamamlayacağız ve tam bir ruh olacağız.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İlknur Kara, İstanbul Çatalca'dan eğitime katıldım. Buraya gelmemin amacı öncelikli olarak kendim üzerinde iyileşmek, şifalanmak, kendim geçmişte yaşadığım birçok sıkıntıyla ilgili problemler yaşıyordum. O yüzden Şebnem Hanım beni kendine çekti ki çok iyi hissediyorum kendimi. Bilinçaltı okumasını benim için hayaldi diyebilirim ama şu anda gerçekten bilinçaltı okuması yapabildiğimi görmüş olmak bile hayata bakış açımı değiştirdi. Bu alanda insanlara çok çok faydamın dokunacağını düşünüyorum.
Bu kadar.
Devam etmeyi düşünüyor musunuz eğitime?
Tabii ki, tabii ki. Level 1 ile adım attım. İnşallah Level 3 ile tamamlayarak daha da ileri seviyeleriyle taçlandırmak istiyorum eğitimimi.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, ben Bedriye Alpagu, İzmir'den katıldım bu kampa. Şebnem Hanım'ın 2 yıldır sıkı takipçisiydim. Onunla birlikte içimde bir ışık olduğunu fark ettim. Bu ışığı keşfetmek için, onu pekiştirip yaymak için burada olmayı seçtim. Çok mutluyum. Level 1'i bitirdikten sonra 2'yi almaya da karar verdim. Harika bir duyguydu. Dün bilinçaltı okuduktan sonra <laughs> bu karar benim için zor olmadı.
Daha evvel bilinçaltı okuyabilmiş miydiniz?
Çok hiç okumamıştım ama bunu keşfedince insan çok farklı açıdan bakıyor dünyaya ve kainata. Çok teşekkür ederim. Bana nasip olduğu için inşallah isteyen dileyen herkese nasip olur.
Çok teşekkür ederiz.
Rica
Adım Sakine Uzuner. Giresun'dan geliyorum. 3 çocuk annesiyim. Hemşireyim. Buraya gelme sebebim belki son bir aydır, 2 aydır izlediğim videolarla birlikte kendimi hissetmeye, kendimin arayışlarımın ne olduğunu, isteğimi bu zamana kadar ne istediğimi bile bilmiyormuşum. O kadar hayat beni kendi yolunda yoğururken kendi farkındalığımı fark etmeye başladım. Tesadüfen YouTube kanalında Şebnem Hoca'nın videolarını izlemeye başladım. Ve sadece Şebnem Hoca'nın değil, birkaç farklı kişilerin, ama Şebnem Hoca'nın farklı bir büyüsü vardı. Beni sanki gel diye çeken bir büyüsü, o büyüye kapılıp geldim. Ve hiç hayatımda bilinçaltı okuyacağımı, öyle bir yeteneğim olduğunu asla düşünmemiştim. Ama dünkü eğitimden sonra bilinçaltı okuyabildiğimi öğrendim. İkinci eğitim için level 2 için de hemen kaydımı yaptırttırdım ve herkese şiddetle öneriyorum Şebnem Hoca.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba, ben Fatma Kalkan, Samsun'dan geldim. İyi ki geldim diyorum. Zaten Şebnem Hoca'ya böyle bir rehberim olarak seçmiş içim, ruhum, adını ne koyarsanız. Geldiğime de o kadar huzurluyum, o kadar mutluyum ki. Bütün arkadaşlarım, ekip arkadaşları, burada kazanılan dostluklar, öğrendiğimiz bilgiler şu an için içim huzur dolu. Farklı bir kanallara gittiğimizi hissediyorum. Daha yolun başındayız. Bu yoldayız.
Dün
Herkese çok çok tavsiye ediyorum ben.
Ben kendimi bulmayı istiyorum yani bu yolda. Bu amaçla çıktım bu yola. Herkese tavsiye ederim.
Dün bilinçaltı okuması yaptınız mı?
Evet, yaptım.
Daha evvel böyle bir şey yapmış mıydınız?
Yok, bunu da zaten şaşırıyorum kendime. Yani acaba nasıl yapabilirim dediğim bir şeyi yapabildiğimi gördüm yani. Bu da çok güzel bir şey. İnsana değişik duygulara koyuyor yani. Demek ki yapabiliyormuşuz, görüyoruz en azından.
Eğitimlere devam ediyor musunuz?
Kaydımı yaptırdım, ön kaydımı.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Merhaba herkese. Ben Gülşah Yaltırak, İstanbul Beylikdüzü'nden geliyorum. Şebnem Hoca'yı 2020 yılında YouTube'da seyretmiştim ilk olarak. İçimde o dönemlerde derin bir acı vardı ve birçok eğitimler, birçok nasıl diyeyim, kendi o acıyı iyileştirmeye çalışacağım şeyler arıyordum ondan sonra ve açıkçası korkuyordum da. Ondan sonra Şebnem Hoca'ya güvendim veya seans almaya karar verdim. İlk seansa gittiğimde ne olduğunu anlamamıştım. Ondan sonra ve bir ay geçtikten sonra o seansın etkilerini hissetmeye başlayınca inancım gelişti ve seanslarıma devam ettim. Arkasından da Level 1 kuantum alan eğitimi almaya, drama uygulayıcılığı eğitimi almaya karar verdim. Önce bunu kendim için, hani önce hep böyle insanlara yardım edeyim, insanlara işte şifa vereyim, insanlara destek olayım. Hep dışaydı ve farkına vardım ki aslında kendime yapmam, kendimi iyileştirmem önce gerekiyor. Merkezde kendimi tutmam gerekiyor. Bunu açıkçası Şebnem Hoca'yla yani anladım ve burada huzuru buldum. Bu eğitimlerde, kamplara katıldım. Kamplarda huzuru buldum. Yani gerçek olarak şunu söyleyebilirim. 2 senedir Şebnem Hocam iyi ki var diyorum. Ona kendisine yani çok müteşekkirim. Yani çok nasıl diyeyim? Yani böyle farklı benim için, çok farklı benim için. Yani sonunda level 2'yi, level 3'ü de alıp devam etmek istiyorum. Niyet ettim.
Dün bilinçaltı okuması yaptınız mı?
Burada da dün de yaptım. Evet. Onlar da zaten insanın kendisine güveni geliyor ve bunu herkes yapabilir. Burada hepimiz yapabildik. Onu da görüp herkes kendinde bir güven oluşturdu. İnandık yani, inandık kendimize ve bir kendimize adım attık açıkçası. İnşallah bundan sonra da Şebnem Hoca ile devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok.
Buraya geliş amacınız neydi?
Buraya geliş amacım neydi? Bazı sorular vardı kafamda. Net cevaplar alamıyordum. Şebnem Hanım'dan alabileceğimi düşündüm. Buraya geldiğimde de bana o soruların cevaplarını Şebnem Hanım verdi ve bendeki bilmediğim bir hediyeyi, armağanı ortaya çıkardı. Ben bilinçaltı okuyabiliyormuşum. Bu beni çok mutlu etti. Bende var olan bir şeyi bana öğretmesi ve göstermesi çok keyif verdi Şebnem Hanım. Ben buradaki eğitimi herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kilit noktalarınızda çözümler olabilecek bir eğitim. Bu eğitimin sonunda ben ikinci level ve üçüncü level'a da katılmaya karar verdim. 4'ü 5'i varsa onları da düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum burada olması.
Selamlar, ben Ayşegül Işık, Ağrı'dan geldim. Amacım kendi özümü bulmaktı ve burada programda aynı şekilde aradığımın fazlasıyla olduğuna inanıyorum. Bilinçaltı okumasını daha önce hiç yapmamıştım. Eğitimde hepimiz bilinçaltı okumasını yaptık. Çok heyecanlıyız, çok memnunuz. Daha sonra da Level 2'ye kaydımı yaptırdım. Herkese de tavsiye ediyorum.
Merhabalar, Fatma Tuna ismim. İstanbul'dan katılıyorum eğitime. Buraya gelme amacım iç huzurumu bulmak. Stresli bir hayat yaşıyoruz, iş hayatı olsun, birçok her şey etrafımızda stres olarak etkiliyor bizi. Öncelikle kendi iç huzurumu bulmak, sonra çocuklarıma, aileme yardımcı olmak. Bilinçaltı okuması ile ilgili ilk defa bir eğitime katılıyorum ve dün bunu yapabildiğimi gördüm. Kesinlikle devam etmeyi düşünüyorum. Hatta Level 2'ye şimdiden kaydımı yaptırdım. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum ve çevremde bunu bana soranlar var. Sen gittikten sonra biz de bir dene, bize de tavsiye edersen biz de gideriz diyen tanıdıklarım var. Onlara da kesinlikle tavsiye ediyorum.
Merhabalar, ben Ayça Muhtar. İstanbul'dan katıldım bu programa. Benim de buraya gelmeden evvel aklımda Yanıtlarını aradığım bazı sorular, işte sürekli içinde olduğumu hissettiğim, tekrar eden olaylar vardı. Ben de Şebnem Hoca'yı aslında sosyal medyadaki hesaplarından, oradaki videolarından tanıdım ve kullandığı sevgi dili beni çok etkiledi. Şebnem Hoca'nın benim için iyi bir rehber olabileceğini hissettim. O yüzden de karşıma çıkan ilk eğitimine, o da kuantum drama uygulayıcılık eğitimi oldu. Hemen katıldım. Bugün üçüncü günümüz. Şu iki günde gerçekten zaman durmuş gibi birçok şeyin farkındalığına hem vardım hem çözdüğümü hissediyorum. Hem yeni bir sürü bundan sonra kullanabileceğim şeyler de öğrendim. Dolayısıyla benim için çok faydalı olduğuna inanıyorum. Daha önce bilinçaltı okuması gibi bir şey yapmamıştım. Hani zaten böyle bir şey yapmak da aklımın ucundan geçmezdi. Dün bunu nasıl yapabileceğimizi, aslında herkesin nasıl yapabileceğini öğrendik. Çok da doğal bir şekilde aktı zaten herkese. Bunu yapabilmiş olmak da tabii ki çok güzel bir duygu. Bundan sonraki eğitimlere de katılmayı istiyorum. İnşallah güzel bir yola Şebnem Hoca ile adım attık. Teşekkürler.
Ankara. Ben yaklaşık 2012'den beri bu konularda arayış içerisindeyim şifalanmak noktasında. En son İlkay Buharalı'nın bir video kanalında, YouTube kanalında Şebnem Hoca'yı gördüm. Orada izlediğim videolar beni inanılmaz etkiledi. Hemen Başak Hoca'yı arayıp bana bir şey ayarlamasını istedim. Bir randevu ayarlamasını. O da sağ olsun dedi ki seni Quantum Level 1 kampına davet ediyorum. İyi ki gelmişim. Bu havada uçuşan bilgilerimi bir derleyip toparlama fırsatım oldu. Level 2'ye de geleceğim zaten. Şifalanmak konusunda da gerçekten çok güzel bir aşama kaydettiğimi düşünüyorum. İçimdeki o olumsuz duyguları, kaynaklarını hissettim. Tabii bir seferde olacak şey değil, zamana yayacağım mutlaka. Çok güzeldi, burada olmaktan çok mutluyum. Şebnem Tacigut'a ve ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Şu an Quantum Level 1 öğrencisi olarak burada bulunuyorum. Şebnem Hocam'ı ilk Hatay kampında tanıdım. Ondan önce videolarını, çalışmalarını yapmıştım.
Kuantum alana girdiğim andan itibaren hayatımda köklü değişimler olduğunu fark ettim. Kolaylıkların olduğunu fark ettim. Çok istediğim bir eğitimdi. Bugün buradayım. 2 gündür yapılan çalışmaların bana çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Kendimde olan, aslında fark etmediğim birçok şeyin, bende olan her şeyin açığa çıkması sağladı Şebnem Hanım, sağ olsun. Ciddi farklılıklar yaşıyorum. O kadar hafifim, huzurluyum, dinginim ve iyi ki buradayım diyorum. Kendini en büyük hediyeyi Level 1'den başlayarak, eğitim alarak yapabilirsiniz diyorum. Lütfen çekinmeyin ve gelin, Şebnem Hocam'la tanışın. En azından tanışmak için bile gelin, kendi yolunuzu kendiniz açın diyorum.